Are you on the call?
Evet, selamünaleyküm. Yolculuk başlıyor. İstikamet ocaklar. Çok güzel manzaralar, çok güzel koylar gezeceğiz. Siz de buyurun birlikte bizle beraber gezin. Evet, gezi, balık avı, ekonomi vesaire birçok çeşitli videolarımızla karşınızdayız. Şimdi yaz geldi. Gezi videolarına ağırlık vereceğiz. Siz de buyurun bizlerle beraber gezin. Gittiğimiz yerlerin hem havadan hem karadan hem de deniz altından görüntüleriyle beraberiz. Haydi o zaman şimdi vira bismillah, yolculuk başlasın. Evet, şimdi de gemideyiz. Yolculuğumuz devam ediyor. Yalova'ya gidiyoruz. Yalova'ya geçiyoruz. Oradan da Bandırma, Erdek. Değil mi?
Bit dersen bitmez ki, aşk laftan anlamaz ki.
Ve huzur. Gerçek sanatçıların müzikleri. Mis gibi Yasemin çiçeği. Zambak. Ve gölümüz. Yolumuz devam ediyor. Devasa çınar ağaçları. Ve Aydoş'un yerindeyiz. Sabah namazdan sonra Ömer Usta'nın mekanı. Hoş bulduk. Oo, bize özel bir kahvaltı. Herkese yok bu kahvaltı. Ah, bize özel. Zeytinyağı, halis hulis ve gariban işi zeytin peynir ekmek. Hadi bakalım. Afiyet olsun Datko. Ah.
Oh, mis gibi ıhlamur kokusu. Ne oldu lan? Şşt, gel buraya. What? Ne yapıyorsun? Gel bakayım. Kutlar. Gel lan sen de. Aha. Bu da geri. Lan. Evet, botumuzu bırakırken güzel temiz suyla yıkıyoruz. Ondan sonra da böyle güzelce bir pudralıyoruz. Güzel düzgün dursun diye, sezona güzel sağlıklı açalım diye. İnşallah sağlıklı güzel dalışlar bana. Güzel gezmeler. Hadi bakalım, vire bismillah. Pompamızın ağzına şu şekilde takılıyor. Bu bakın, bu şu şekilde kapanmış oluyor. Bastırıp çevirince açılıyor. Şunu şu şekilde. Evet. Şöyle takıyoruz ve pompalamaya başlıyoruz. Bismillah. Evet arkadaşlar. Şöyle kabası şişene kadar şişiriyoruz. Kabası çıktıktan sonra da tablolarımızı yerleştiriyoruz. 3'ü oturttuktan sonra 3 ile 4'ü şöyle açıp ikisini birbirine geçiriyoruz. Tabloları tam ortalıyoruz ve tablolar hazır. Zorlarından biri şu yan çıtaları takmak. Şu aralara takacağız. Bunu da takarken tam ortalayacağız bunu da. Burada ek yerleri var. Tam şu noktaya. Evet. Yok, YouTube'da kanal var benim.
Instagram var mı?
Evet, şimdi ilk denize çıkış. Ne yapalım, karar verin. Zıpkın mı? Olta mı? Yorumlarda yazın. Evet arkadaşlar. Saçlar iyotlu tuzla buluştu. Bu arada beni çok şaşırtan bir şey oldu. Motor neredeyse tek marşta çalıştı. Yani uzun bir süre çalışmadan yatmasına rağmen gerçekten şaşırdım. Maşallah diyelim. Bir daha bir istop edelim. Bir daha bir çalıştıralım bakalım. Yine tek marş yapacak mı? Şimdi ısındı, daha rahat yapması lazım tek marş. Şöyle bismillah diyelim. Evet. Tek marşta çalıştı. Çok güzel, evet. Çok güzel bir manzara var. Sabahleyin süt limandı. Biraz hareketlendi su. Hareketlenmeseydi güzel bir kıyı çekimi de yapacaktık ama kısmet. Bir dahaki günlere. Hadi bana rastgele. Vire bismillah. İstavrite baktık. İstavritler küçük. Kıraça. Şöyle kıyıda bir levrek mevrek bakalım inşallah denk. Evet, buraları güzel gözüküyor bakalım. Taşlık. Evet, siftah yaptık. Böyle Kurban Bayramı'nda bir tane kiklamız var. Fazla büyük değil. 42 numara falan. Şöyle.
Şöyle. Evet. Botu da zıpkını da kanladık. Buna Marmara Orfozu diyorlar. Benim pek tercihim değil ama ne yapalım, bir siftah yapalım. Bir başlangıç yapalım. Bakın mırmır da vardı biraz şöyle gezen ama yaklaşmadılar. Biraz da havyar mevsimi olduğu için de pek hevesli değilim. Böyle kuru bir mırmır bulursam yapıştırırım. Allah'a emanet. Bana rastgele.